Mecnun ise ey dil, sana Leyla mı bulunmaz? Bu goncaya bir bülbül-i şeyda mı bulunmaz? Sun şerbet-ü lal-ü lebün ağyaya vefasız. Saki mı bulunmaz bana, sehba mı bulunmaz? Arz etmiyorum aleme alam-ı derunum. Yoksa bana bir mahrem sevda mı bulunmaz? Sen misin alemde tabip illet-i aşka? Teşhis-i dile başka etibba mı bulunmaz? Al aşkını ver gönlümü, Allah için olsun. Dil vermek için dilber-i rana mı bulunmaz? Mesud edecek seni kimse yoksa Nezihe, meşgul edecek bir şuh-u hülya mı bulunmaz?